Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'daydı. Ekonomist ve akademisyenlerle bir araya geldi. Kur korumalı yeni mevduat modelini uygulamaya devam edeceklerini söyledi.
Maalesef içimizde de bu kirli senaryoya figüranlık yapmaya gönüllü epeyce bir siyasetçi, akademisyen, medya mensubu çıkmıştır. Uzunca bir müddet bu dalgalanmayı faizleri yükselterek durdurmamız yönünde baskılara maruz kaldığımızı hepiniz biliyorsunuz. Bu bir sır değil. Hatta kendi arkadaşlarımız arasında bile, açık konuşuyorum, aynı yönde değerlendirmeler yapanlar olduğunu da itiraf etmek isterim.
AK Parti içinde faiz indirimine karşı gelen isimler olduğunu söyledi. Yeni ekonomi paketini uygulamaya devam edeceğiz dedi.
Tedbir paketini açıklamamızla birlikte kurun üzerindeki köpüğün neredeyse bir günde ortadan kalktığını gördük. Tabii böyle bir neticenin ortaya çıkmasında paketin içeriği kadar bizim ekonomi politikamızın başarısına olan inancımızı ve uygulamayı sürdürme konusundaki kararlılığımızı göstermemizde çok etkili olmuştur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Dolmabahçe ofisinde ekonomist ve akademisyenlerle bir araya geldi. Kur korumalı yeni mevduat modeliyle ilgili çarpıcı mesajlar verdi.
Ekonomi politikasında tarihi bir değişim başlattık. Bu değişim yeni de başlamamıştır. Uzunca bir süredir devam etmektedir. Öncelikle klasik ekonomi anlayışının yüksek faizle enflasyonu kontrol altında tutma yaklaşımını bir kenara bıraktık.
Fahiş fiyat artışları da gündemindeydi. Döviz kurlarındaki sert düşüş sonrası gıda fiyatlarında indirime gitmeyenleri uyardı.
Günde birkaç defa fiyat listesi düzenleyenlerin, etiket değiştirenlerin kusura bakmasınlar, millet adına takipçisi olacağımızı ilgili bakan arkadaşlarımla beraber de hatırlatmak istiyorum. Bu milleti sömürmeye kimsenin hakkı yok. Bakınız, dolardaki artış sırasında fiyatları hangi hızla ve hangi oranla yükseltiyorlarsa aynı şekilde şimdi de geri indirmelerini özellikle bekliyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan stokçuluk yapanlar bunun bedelini ödeyecek dedi.
İndirimlere ufak yollu başlayan firmalarımız elbette var. Ama bunlardan da yükselişteki hıza ulaşmasını istiyoruz. Konut ve ikinci el otomobil gibi piyasalar da buna dahildir. Şayet hızlı fiyat indirimleri gerçekleşmezse Hazine ve Maliye Bakanlığımız ile Ticaret Bakanlığımız ellerindeki tüm imkanlarla stokçuların, fahiş fiyatlarda ısrar edenlerin üzerine gideceklerdir.
Ve